Allah'ım ya Rabbim. Al. Ah Vedat gel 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 ne olur gel gel. Gel şu hale bak. Böyle it oynamış yonca tarlası gibi. Tabii arkalarından bir toplayan temizleyen bu işi bilen biri var ya, kapıya tekmeyi vuran gidiverir.
Vallahi. Ulan adaletin bu mu be dünya? Çok affedersin, sen şopar saçlarını onlar için süpürge et, şu kadarcık kıymetini bilmesinler.
Uş! Köpek! Saçlarımın nesi varmış be ya? Susak ağızlı.
Tertip. Ben sana hak verdiğim için söylüyorum. Kızma hemen. Oğlum üzülüyorum lan sana. Allah sabır versin kızım. Zor işin zor.
Doğru. Ete ucundan tut da bir yardımın dokunsun bari. Heh.
Ne mübarek adamsın. Allah seni inandırsın, ağzımdan aldın lafı. Bak bu işin lami cimi yok. Senin bir yardımcıya ihtiyacın var, tamam mı? Burada her gün 1000 tane adamla uğraşıyorsun.
Ya birisi olsa fena olmaz ama nerede?
Burada. Efendim karşınızda tam teşekküllü koğuş yardımcısı. Efendim benim revirdeki görevlerim arasında yatakları yapmak, çarşafları değiştirmek, çok affedersiniz revirdeki tuvaletleri temizlemek vardı.
Güzel.
Daha fazla bilgi alabilmek için isterseniz size bir referans mektubu hazırlayabilirim.
Vedat, ne çeviriyor baba sen?
Ya kardeşim niye anlamıyorsun? Çalışmak istiyorum ya.
Ula vidi vidi uyutmadınız adamı.
Bismillahirrahmanirrahim. Cemal'in ruhu. Geldiysen o taş kafanı 3 defa duvara vur.
Ya Cemal, sen de artık git koğuştan, yeter uyudun.
Ne uyuması ola? Ha bu cırcır böceği yüzünden uyuyamadım ki. Durmadı çenesi.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Ben senin nereden bileyim kardeşim bodrum katında yaşadığını, haşeret.
Ula sen hani Nizamiye'ye yardımcı olacaktın? Şimdi de koğuşçu mu olacaksın?
Ne yapayım? Almadın yanına.
Oğlum, sen revirci değil misin be?
Öyleydim arkadaşlar bir zamanlar. Ama Alev'im gitti gideli bir daha revire geri dönmek istemiyorum. Ayağım çekmiyor, ne yapayım? İmkansız bir aşktı bizimkisi. Beni fazla büyüttü gözünde. Bunalıma girdi. Aşkıma dayanamayıp çekip gitti eteklerini toplayarak. Hepsi bu.
Allah Allah. Nasıl da farkına varamamışız.
Siz Alev'in hep Ferit'e aşık olduğunu sanıyordunuz, öyle değil mi? Küçücük bir şaşırtmacaydı. Ama zekice bir şaşırtmaca. Ben dururken posta parçasını ne yapsın ha?
Sözün özü, hemşiresiz bir revir, bir anlamda kremasız bir pastaya benzer.
Ula uşağım, yeni gelen hemşire de güzel kız. Ondan da güzel krema olur.
Ne? Yeni hemşire mi? Revire yeni hemşire mi verdiler?
Haberi yok mu be? Yeni geldi.
Yo. Revire uğradığım mı var? Neyse. Söylediğiniz iyi oldu. Ben gidip şu hemşireye bir merhaba diyeyim. Efendim izninizle.
Git git, aman eksik kalmasın. Şişt Cemal, hadi sen de yerine git de bak Ahmet Başçavuş gelecek, benim başım yanmasın.
Gidiyoruz ola, hain kartopu.
Yürü yürü koca kafa.
Var mı başka?
Bir de şunlar var komutanım.
Evladım dikkat et, devireceksin. İyi çalışmalar komutanım. Yavaş, yavaş düşüreceksin şimdi elinden, her yer deve tabanı olacak. Komutanım, nereye koyalım bunu?
Şöyle Levent Üsteğmen'le aramıza koyarsanız iyi olur.
Şöyle.
Hı hı. Eminim Levent Üsteğmen de hoşlanıyordur çiçeklerden.
Hamza'yı çağırt bana Mehmet.
Emredersiniz komutanım.
Şu saksıyı da şöyle pencereye doğru çevirelim ki güneş alsın, değil mi? Taç yapraklar çok önemli. Evet. Sanırım böyle güzel oldu. Başka bir emriniz var mıydı komutanım?
Sağ ol Kerim, gidebilirsin. Sana da zahmet oldu.
Aa, rica ederim. Bayanlara yardım etmek görevimiz. Aa, yani komutanlara. Aa, yani komutan bayanlara. Yani ben gideyim komutanım.
Hı. Nasıl? Odamız çok güzel oldu değil mi?
Ya harika oldu komutanım.
Demek çiçeklerden hoşlanmıyoruz.
Aksine komutanım. Çok severim ama burada bir tuhafıma gitti.
Ne yapacaksınız? Kadın ruhu işte.
Katlanacağız artık.
Bir süre öyle olacak sanırım. Bir aylık eğitim programı çıkardım. Bir yere bakarsan sevinirim.
Emredersiniz komutanım.
Oo, burası ne güzel olmuş böyle.
Beğendiğinize sevindim komutanım.
Nasılsın Levent?
Sağ olun komutanım.
Bu diyet meselesi çok canımı sıkıyor Levent. Aklıma yemek gelmesin diye dolaşıp duruyorum. Nasıl? Deniz Yüzbaşı'yla anlaşıyor musunuz?
Farklı birisi komutanım. Yalnız olmayı tercih ederim.
Benim de dikkatimi çekti. Ama iyi bir subay. Birbirinizden öğreneceğiniz çok şey var Levent.
Biliyorum komutanım. Ama yine de aynı odayı paylaşmak...
Canım sen de tadilat bitene kadar idare et.
Levent, ya çekmecende bisküvi falan bir şey var mı?
Yok komutanım.
Neyse, ben gideyim yemekte ne varmış ona bakayım. Sen gelmiyor musun?
Hayır komutanım, kalıp çalışacağım.
Peki, kolay gelsin Levent.
Sağ olun komutanım. Ben de deve tabanıma alışayım. Allah'ım yarabbim ya.
Afiyet olsun beyler.